Obezite gibi, tip iki diyabet gibi, tansiyon yüksekliği gibi, kalp damar hastalığı gibi kronik hastalıkların hepsinin hayat tarzındaki yanlışlardan kaynaklandığını gayet iyi biliyoruz. Bir kişiye şekeri biraz yüksek çıktı diye, tansiyonu biraz yüksek bulundu diye hemen ilaç başlanması, evet o kişinin şekerini, tansiyonu düşürür ama hastalığa sebep olan olayı ortadan kaldırmadığı için o kişi ömür boyu ilaç kullanmak zorunda kalır ve ilaçlara da her geçen sene ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü ilave olmaya başlar ve bunlara yeni hastalıklar da eklenir. Oysa burada yapılması gereken o kişinin yanlışlarını düzeltmektir. Yani hatalı besleniyorsa bunu düzeltmek. Egzersiz, hareket yapmıyorsa onu hareketli olmaya teşvik etmek. Sigara, alkol kullanıyorsa bunları bıraktırmak. Kaliteli ve yeterli sürede uyumasını sağlamak. Huzurlu olmasını temin etmek gibi. Şimdi yeni yapılan bir meta analizde Hintlilerin bir nevi ibadeti olan yoganın tip iki diyabette ilaçlar kadar etkili olduğu, yani kan şekerini ve halk arasında üç aylık şeker diye bilinen hemoglobin A bir C değerini ilaçlar gibi düşürdüğü gösterildi. Yoga basitçe anlatmak gerekirse doğru nefes almayı, doğru vücut pozisyonunu bulmayı, doğru beslenmeyi insanlara öğreten ve hem beden hem zihin hem ruh sağlığına iyi gelen bir uygulamadır. Bu meta-analizin de göstermiş olduğu gibi hayat tarzındaki yanlışların düzeltilmesi esastır. Bunları düzeltmeden ilaç tedavisine başlamak sizi sadece ilaçlara ömür boyu abone yapar.